Hepinize selam millet, ben Arda ve ikinci kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu kanalda bildiğiniz gibi Instagram rehberi videoları çekiyoruz. Bunda, eh, diğer kanalımda ise genelde vlog tarzı içeriklerle karşınızda oluyorum. Bu kanala attığım önceki videoların izlenmelerine bakınca gerçekten bu tarz içeriğe bayağı bir istek olduğunu fark ettim ve bu kanala birazcık daha video atmaya karar verdim. Açıkçası bu kanala ben ayda iki ayda bir video atar öyle geçerim diye düşünüyordum. Ama attığınız like'lar sayesinde bu videoyu da çekiyorum. Bu videoyu da o yüzden like atarsanız eğer bu video bu kanala daha fazla içerik üretmemi sağlarsınız ve yani beni açıkçası motive edersiniz. Yorumlarda bundan sonraki videoda neyi, Instagram üzerinde neyi görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Onun dışında bundan önceki videolarda mizah sayfası, araba sayfası nasıl yönetilir, o videolara da gidip onları da inceleyebilirsiniz. Bu videomuzda ise konumuz sizlerle ne, neden, yani bundan önceki videoların yorumlarına bakıyorum ve hepsinde aynı şeyi fark ettim. Benim postlarım doksan bin takipçim var, yüz yirmi bin takipçim var, iki yüz bin takipçim var ve neden postlarım keşfete Instagram üzerinde düşmüyor? Bunun açıkçası birçok sebebi olabilir. Yani yapılan birçok hata olabilir bunun üzerinde. Hata da demeyelim, bazen farkında olmadan şeyler yapıyoruz ve bu bizim Instagram'daki sayfamızın keşfete düşmesini acayip bir şekilde etkiliyor. Ve bu sebeplere de bu videoda daha çok değineceğiz ve inşallah bu videoyu beğenirseniz, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ve yani yorumlarda belirtin bir sonrakinde ne görmek istiyorsunuz. Bunu ben bundan önceki videolarda daha fazla gördüm. İnsanlar keşfete neden postların düşmediğini merak ediyor. O yüzden bu konu üzerinde durmak istedim açıkçası bu videoda. Hadi başlayalım. Evet. Bana açıkçası sorulursa bir sayfa neden keşfete düşmez? Size tek bir sebep söyleyebilirim. Gerçekten yüzde sekseni bu şekildedir. Değilse bile o yüzde yirmilik ihtimalin içindesinizdir. En büyük ihtimalimiz bot takipçi atmak. Kesinlikle bot takipçiden uzak durun. Eğer bot takipçi atarsanız sayfanızın keşfete düşme ihtimali yok. Ben şu anda ekran kaydını başlatıyorum. üç, iki, bir. Şu anda ekranımı görüyorsunuz. Şu anda ekranımda size bir sayfa göstereceğim. Yıllar yıllar önce yani. O kadar uzun süre önce açtığım bir hesap ki daha ilk defa ilk Instagram'da açtığım sayfa olabilir. Hatta iki üç tane post atmışım. Sonra da zaten bırakmışım çünkü postların hiçbir etkileşim görmemiş. Bu sayfada yapılan en büyük hata bot takipçi. Bunu da açıkçası geçen gün fark ettim. Takip ettiklerime bakıyordum kendi hesabımda ve bu hesabı fark ettim ve dedim ki Allah Allah, benim böyle bir hesabım vardı. Ondan sonra bir şey fark ettim. Eskiden saçma sapan mizah şeyleri, postlar atmışım. Gördüğünüz gibi bunu iki bin on dokuzda tekrardan post atsam acaba et, gördüğünüz gibi postlar iki bin on yedide atılmış.
Bayağı eski ve takipçi sayısına bakın, altı bin yüz yetmiş dokuz. Ben bu hesaba on bin takipçi bot atmıştım ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etkileşim sağlamıyor. Ve bu hesabı bunun, bu botun arkasından isterseniz bin tane post atın ama Instagram algoritması bunu fark ediyor. Yani sizin bu hesaptakilerin bot olduğunu fark ediyor. Hiçbir şekilde etkileşim kaldır-, sağ-, sağlamayan hesaplar olduğunu fark ediyor. Ve her ne kadar siz sonradan etkileşim almaya başlasanız bile hiçbir zaman tamamı saf takipçili, yüz takipçili bir hesap kadar bile keşfete düşme şansınız yok. Şunu söyleyeyim, kesinlikle Instagram'a bot takipçi atmayın. Po-, like sayısına bakıyorsunuz on üç. yüz altmış altı almış. Nasıl yüz altmış altı aldı bilmiyorum. Büyük ihtimal bunlar, bunlarda da bot like var. Ve bot like'ı da söyleyeyim. Lütfen bot like'tan da uzak durun. Mesela burada kırk altı yorum var. kırk altı yorumun sebebi O'lardan. Mesela bildiğiniz gibi Instagram'da bazı sayfalar üzerinde O yazarak etkileşim kasabiliyorsunuz. Mesela O, O, O yazarak insanlar da giriyor. Sizin yani O atana girin, hesabına giriyor, son postunu O yazıyor. O şekilde yorum kasıyorsunuz ve like kasıyorsunuz. Bunlar o şekilde kasma ama hiçbir şekilde organik bir şekilde keşfete düşme şansınız kalmıyor. Kesinlikle ama kesinlikle bot takipçiden Instagram'da uzak durun. İkincisi bot like'tan da uzak durun. Bot story izlenmeleri atanlar bile var. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Instagram bunu o kadar çabuk, algoritması öyle bir şey ki. Ya bakıyor, senin yüz takipçin var ama storylerin on bin yirmi bin izleniyor. Yani sizce bu mümkün mü? Instagram algoritması bunu fark ediyor ve o hesabın bir daha gelecekteki keşfete düşmelerine kadar hepsini kesiyor. Kesinlikle uzak durun. Söylüyorum. Bu maddemizin burada sonuna geldik. Evet, bir sonraki maddemiz keşfete düşmek için en büyük altın kurallardan bir tanesi de fotoğraflarınızın, attığınız videoların kaydet-, kaydedilme oranı ve insanların birbirine yollama oranı. Instagram öyle bir algoritmaya sahip ki mesela bir içeriği bir, ya birçok kişi kaydediyorsa, yani şöyle bir posta girdim mi şu buton, bir saniye <laughs> ekran, ekran kaydını açıyorum. üç, iki, bir. Şu anda ekran kaydım açıldı. Burada gördüğünüz gibi benim araba, araba sayfası, a-, araba sayfamdayım ve araba sayfasında örnek veriyorum. Buradaki posta girip kaydete bastığım zaman eğer ne kadar fazla kişi kaydete basarsa bu posta o kadar fazla Instagram'ın hoşuna gidiyor. Veya buradaki gördüğünüz gibi bu ilet butonuna basıp başka birilerine yollarsa bu fotoğrafı veya videoyu Instagram'ın çok hoşuna gidiyor. Bunun sebebi ne? Çünkü Instagram, yani bir platformun en büyük amacı nedir? Kitlesini o platformda ne kadar uzun tutabilen sayfaları olabildiğince bulundurmaya çalışıyor. Yani attığınız içeriği biri kaydediyorsa veya arkadaşına yolluyorsa bu içerik kaliteli bir içeriktir olarak sayılıyor ve keşfete düşüyor. Eğer sizin içeriğiniz birilerine yollanmıyorsa veya kaydedilmiyorsa o içeriğin keşfete düşme ihtimali çok çok düşük. İnanılmaz sayılarda like ve yorum alması gerekiyor. Like ve yorum da aynı şekilde ama dediğim gibi kaydet ve birbirlerine yollamaları gerçekten en değerli şeyler. Şu anda görüyorsunuz bu sayfamda Car Cafe'in benim Instagram'da yabancı yürüttüğüm, önceki videoları izliyorsanız biliyorsunuz.
Genelde videolarda gösterdiğim sayfam. Burada e, istatistiklerden, bu aralar bu arada aktif de olamıyorum bu sayfada. O yüzden istatistikleri çok düştü. Bir de bir tane moderatörümle sorun yaşadım. O da ayrı bir konu. İşte görüyorsunuz postları, en fazla etkileşim almış postlar. Olabildiğince postlarınızda kendiniz yapmaya çalışın. Çalmamaya çalışın ama çalmayın da diyemeyeceğim. Ben, benim de yapmadığım bir şey değil. Postları çalıyorsunuz ama orada V olarak kimden çaldığınızı gene gösterin. Neyse o, o başka bir videonun konusu. En fazla iz, etkileşim almış postun beş yüz yirmi bin etkileşimle bu Ferrari'nin videosu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir Ferrari geçiyor. Sesi falan iyi olduğu için insanların hoşuna gitti. Olabildiğince hashtag kullanın. Keşfete düşmek istiyorsanız hashtag en büyük kurallardan bir tanesi. İnsanların postunuzu çalmasını istemiyorsanız, eğer bir video atıyorsanız kendinizi etiketleyin ki insanlar işte yani o etiket işareti gözükeceği için çalmazlar. Eğer çalmasını istemiyorsanız. Şöyle istatistiklerine giriyorum bu postun. Burada gördüğünüz gibi üç bin kaydetme var. Şu anda ekranda zaten görüyorsunuz sağ altta üç bin kişi bu postu kaydetmiş ve dokuz yüz on kişi, neredeyse bin kişi birbirine yollamış bu videoyu. yetmiş altı yorum almış ve on iki bin yedi yüz like almış. Ve beş yüz yirmi bin kişi reach etmiş, yani postu görmüş. beş yüz yirmi bin kişi çok ciddi bir oran aslında. Ve bu posttan tam tamına dokuz yüz doksan bir profile visit, yani hesabıma tık-, tıklanma almışım ve sadece bu posttan beş yüz on kişi beni takip etmiş. Post üzerinden. Yani hesabıma girip değil, direkt postun üzerinde. Keşfette postu gördüğünüz zaman tepede orada takip et var ya, oraya totalde beş yüz on kişi basmış. Onun dışında on bir bin altı yüz altmış kişi keşfetten görmüş ve burada from others. Bu from others yani bilinmeyen ve diğerleri denilen kategoriden beş yüz otuz üç bin kişi görmüş. Bu kategorinin ne olduğunu kimse çözemiyor ama ben size açıkçası söyleyeyim, bu kategori bence bana kalırsa gene keşfetin bir parçası. Yani keşfet gene bazen diğerleri olarak da gözüküyor. Yani gördüğünüz gibi kaydedi fazla olan bir post, bir, insanların birbirine fazla yolladığı bir post ve o yüzden de etkileşimi çok yüksek almış gözüküyor. Gerçekten olabildiğince eğer kitleniz ne kadar fazla o postu kaydediyorsa, yani size söylemek istediğim şu: bir post attığınızda diğer hesaplarınızdan girip o ilk dakikalarda kaydederseniz açıkçası etkisinin dokunulacağını ben düşünüyorum. Ve insanlar olabildiğince D M grupları kurun. Bundan önceki videolarımda da söylüyorum. Gördüğünüz gibi benim D M'lerime girince D M gruplarını görüyorsunuz. Burada bir sürü D M grubu var. Bu yo-, her videomda söylüyorum, yorumlarda herkes kendi kullanıcı adını bıraksın. Önemli olan kaynaşmak. Bu videoları ben zaten bir kendime bir kazancı olsun, kendi Instagram sayfalarımı kasayım diye çekmiyorum. Yorumlara kendi kullanıcı adınızı bırakın. Bu şekilde oradaki insanlarla birlikte oraya kullanıcı adını bırak, yorumlara kullanıcı adı, adlarını bırakanlarla birlikte D M grupları oluşturun. Her video attığınızda o D M gruplarına yollayın ve bu şekilde birbirinizin videolarını like atın, yorum atın, etkileşim kazanın. E siz onlara atın, onlar size atın. Bu şekilde yorumlara kullanıcı adınızı bırakmayı unutmayın. Bu şekilde D M grupları kurabilirsiniz yorumlardakilerle. Onun dışında Eğer başka bir konu, hikayelerinizi keşfete düşürmek istiyorsanız, gördüğünüz gibi bu sayfanın etkileşimi çok düştü benim bu arada. Ondan bahsetmek istemiyorum. Bayağı moralimi bozan bir konu. Olabildiğince, daha doğrusu bu sayfaya iki ay boyunca kimse hiçbir post atmadı. Birazcık da ona bağlıyorum bu konuyu. Olabildiğince gördüğünüz gibi tartışma yaratacak şeyler. Mesela tepede aynı arabaların eski fotoğrafları ve aşağıda aynı arabaların yeni fotoğrafları yer alıyor. Ve buraya yeni ve eski diye anket açarak insanları posta etkileşim kazandırmasını sağlayabilirsiniz. Hikayelerinizi keşfete düşürmek istiyorsanız en kilit noktası bana kalırsa olabildiğince anketli hikayeler kullanmanız. Çünkü anketli hikayeler o e, yani Instagram birazcık da böyle o hikayeye veya posta yorum yapılmasını ve böyle etkileşim kazandırmasını seviyor. O yüzden mesela birinin hikayesine girdiğimizde, mesela bunu gördüğünüzde yukarı kaydırıp mesela biri buradan bir emoji bırakırsa bu o hikayenin keşf hikayelerin hikayeler de keşfete düşüyor ya, bu hikayeyi keşfete düşürmesine yardımcı olacaktır. Olabildiğince ne kadar fazla emoji alıyorsa veya ne kadar fazla anketiniz cevap alıyorsa bunların hepsi acayip bir şekilde Instagram algoritmasını keşfete düşmenize yardımcı olacaktır. Buradakiler, buradaki hataları lütfen yapmayın. Takipçi e, botu, like botu tarzı şeyler kesinlikle kullanmayın. Onun dışında bence keşfete düş- düşmemeniz için hiçbir sebep yok. Evet millet, videomuzun burada sonuna geldik. Bu tarz Instagram rehberi videolarının devamını görmek istiyorsanız videoya lütfen bir like patlatmayı ve yorumlarda kullanıcı adınızı bırakarak kendiniz D M grupları oluşturup diğer insanlarla birlikte D M grupları oluşturup etkileşim kazanmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakalım diyeceğim. Videonun sonuna geldik. Kanalda diğer videoları izlemeyi kesinlikle unutmayın. Instagram hakkında. Bu arada bir sonraki Instagram hakkında neyi görmek istiyorsunuz? Bunlar benim için çok değerli. O yüzden yorumlara bir sonraki Instagram rehberimizde hangi konuyu ele alalım ve hangi konu hakkında birazcık da fikir tartışması mı, fikir fırtınası mı derler? Ne derler ona? Fikir fırtınası mı?
Fikir fır- Fikir yok, düşünce fırtınası yok. Bilmiyorum.
Neydi o kelime ya?
Fikir fırtınası.
Öyle miydi?
Hayır. Düşünce fırtınası.
Hayır, bir fırtınalı bir şey vardı.
Evet.
Tamam, neyse, her neyse. İşte fikir paylaşımı yapmaya yap, yapabiliriz bu şekilde. Yorumlarda siz de bildiğiniz şeyleri yazarak diğer arkadaşları, diğer izleyenleri bilgilendirebilirsiniz. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.